Değerli dinleyenler, şu an FM 104 frekansında Elazığ Polis Radyosu'nu dinliyorsunuz. Akşam Sefası programından sesleniyoruz sizlere. Radyomuz stüdyolarında konuklarım var bu akşam. Çevik Kuvvet Şubesi'nde görevli polis memuru arkadaşlarım sizlere sazları ve sözüyle deyim yerindeyse bir müzik ziyafeti sunacaklar. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız dinleyenlerimize?
Ben polis memuru Ahmet Cennetoğlu.
Ben de polis memuru Onur Kuşçu.
Aynı şekilde polis memuru Mehmet Gökhan Gök.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi sevgili dinleyenler, arkadaşlarımız Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanmış hazin bir hikayeden konusunu alan Batı Trakya yöresine ait bir türküyü seslendirecekler. Yeni Cami Avlusunda Ezan Sesi var.
Yeni cami avlusunda ezan sesi var. Ezan sesi değil be annem, sevdiğimin yası var. Ezan sesi değil be annem, sevdiğimin yası var. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Bir sevdiğim bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Bir sevdiğim bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz.
Tabutumdan al kan akar, cümle alem bana bakar. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sesiniz, sazınız, uyumunuz da çok güzel.
O zaman yine güzel bir türkümüzü söyleyelim. Gesi Bağları diyelim. Gesi Bağları diyelim o zaman. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yarine eyleyim.
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip atma beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Evet, Gesi Bağları Kayseri yöresine ait güzel bir türküydü. Muzaffer Sarı Sözen derlemiş bu türküyü.